Merhaba arkadaşlar, Firdes Demir İğne Oyası ve Tasarım kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yoğun istek üzerine e, rokoko nakışından küçük güller yapmayı öğreneceğiz. Küçük mutfak havlularımıza işleyebiliriz bu güllerden. E, öncelikle ipimi göstereyim. İpim ebruli bir ip. Şöyle e, sarı ve beyazdan oluşuyor. Orta kısmını yapacak kadar bir sarı kısmını ayırıp turuncu kısmı daha çok olsun istiyorum. O kısmını denk getirerek başlıyoruz işlemeye. Gülümüzün yerini karşıya göre ayarlıyoruz şurada. Kumaşımızın yüzündeyiz. Bir tane düğümümüzü atıyoruz. Evet. Bir tane daha aynı yere düğüm atıyoruz. Hem başlangıç kısmı oluyor hem de ortasında düğüm kısmı oluyor bu. Başlangıç ipimiz de sağlam oluyor böylelikle. Şimdi buradaki ipimizi kesebiliriz. Başlangıç ipimizi. Evet, şimdi nakışımızı yapacağız. Biraz önce battığımız yere batıp daha önce çıktığımız yerden çıkıyoruz. İğnemizin etrafına bir, iğnemizi alttan tutuyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir kere sarıyoruz. İğneyi baş parmağımızla sıkıca tutuyoruz ve yavaşça çekiyoruz. Böylelikle rokoko nakışımızın alt kısmını yapmış oluyoruz. Yine aynı yere batıyorum. Daha önceki çıktığım yerden çıkıyorum. Tekrar aynı yere batıp öbür taraftan çıkacağım. İpim burada kaldı. Yine on bir kere iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir sardım. Takıldı bir yerde. Evet, düzeltiyorum. Yavaşça çekip bu sefer karşı tarafa yerleştiriyorum. İki tane yarım ay şeklinde yapıp birbirine kapatmış oluyorum. Bir yerde takıldı.
Nereden takıldık onu da düzeltmeyi öğrenelim. Evet, şurada düğüm olmuş ipimiz, onu açıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Sonra yavaşça tekrar düzeltiyoruz. Evet, düzelterek yerleştirdik. Şimdi tam karşısından yine çıkıyoruz ama bir iki tel hemen dışından çıkıyoruz. Evet, şimdi karşıya doğru biraz dışa batıyoruz. Biraz önce çıktığımız yerden çıkıyoruz yine. Evet. Şimdi on iki kere şey on yedi kere saracağız burayı da. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Yine çok yavaş çekerek ipimizi çok yavaş çekmemiz gerekiyor ve elimizden bırakmamaya çalışalım. Arka taraftan da düğüm olma ihtimaline karşı çekelim. Evet. Evet. Bu şekilde ayarlamış olduk. Sarım biraz fazla gelmiş. Bir yaprağım fazla olacak sarıdan. Evet, şimdi bu şekilde ayarladıktan sonra biraz ilerisinden batarak biraz önce yaptığımız halkanın ortasından çıkıyoruz. Elimizde de düzeltiyoruz burayı. Şimdi tekrar ileriye batıyoruz. iki, üç, dört, beş, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on beş, on altı, on yedi. Üst üste gelmemesine dikkat edin. Sonra elimizde sıkıca tutarak yavaş yavaş çekeceğiz. Bazen böyle dağılabilir. Yavaş yavaş o zaman da elinizde tutarak düzeltin.
Evet, bu şekilde düzelterek yerleştirin. Aynı şekilde ortasından çıkın. Tekrar ileriden gelin. on yedi kere sarın. beş tane yan yana bu şekilde çalışacağız arkadaşlar. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Evet. Üçüncüsünü de yaptık böylelikle. İki tane daha yapacağım. Gülümüzü tamamlayacağız. Evet arkadaşlar, gülümüzü işledim. İpimizi tersine geçiriyoruz. Alttan düğüm atarak bitiriyoruz. Evet, bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi yapraklarını işleyeceğiz. Yeşil ipimizden taktık. Aynı tip iplerden. Rokoko nakışı için falan satılan ipler var. Brezilya nakışı için diye. Bu sefer alttan bağlıyorum ipimi. Daha sonra büzüne çıkartıyorum. Papatya iğnesi tekniğidir bu da. Aynı yere batıyorum. Biraz ileriden çıkartıyorum. İpin arasında kalıyor iğnem. Ve biraz dışından tekrar aşağıya iniyorum. Tekrar aynı yerden çıkartıyorum. Elimle ipimi tutuyorum. Dışarıda kalıyor ip. Tekrar aşağıya iniyorum. Aynı şekilde bir tane daha çalışacağım. Üç tane yan yana böyle yaprak yapıyorum. Diğer taraflarına da çalışacağım gülümün. Yukarıya doğru iki tane daha. Bu arada arkadaşlar, daha önce abone olmadıysak abone olmayı unutmayalım lütfen. Ki ben bu videoları devam ettirme şansımı arttırayım. Sizler de yeni yaptığım videolardan bir an önce haberdar olma şansını arttırırsınız. Bu şekilde havlu olunca biraz şekiller bozulabiliyor. Düz kumaşta daha rahat çalışılır.
Ee, yorumlarınızı da yazarsanız sevinirim. Özellikle bu nakışı arkadaşlar istemişlerdi. O yüzden çalıştım. Yorumlardan isteklerinizi belirtebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu şekilde son yaprağımızı da yaparak çiçeğimizi tamamlıyoruz. Evet. Evet, bitirmiş olduk böylelikle. Dışından battım. Tersine çevirip düğümümü atıyorum ve bitiriyorum arkadaşlar. Bunu değişik yerlere işleyebilirsiniz. Havlularınıza, kazaklarınıza, örtülerinize. Evet, bu şekilde e, Brezilya nakışını, rokoko nakışını öğrenmiş olduk arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir.